Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğretim modelleri ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözümü ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı ziyaret ediniz. Bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Taslak halindeki bir İngilizce ders kitabını inceleyen bir öğretmen, değerlendirme toplantısında görüşlerini şu şekilde paylaşmıştır. Kitabın öğrencinin kendi kendine çalışabilmesi için tasarlandığı anlaşılıyor. Öğrencilerin sunulan bilgiyi öğrenmeden yeni bilgiye geçmeleri mümkün görünmüyor. Uygulanan testlerde öğrencinin doğru cevabı görebilmesi kendini değerlendirmesi açısından yararlı oluyor. Öğrencilerin öğrenme hızları farklı olduğundan kitap bazı öğrencilerin yeni konuya geçebilecekleri, bazı öğrencilerin aynı konuyu tekrar edebilecekleri şekilde hazırlanmış. Buna göre taslak kitabın hazırlanmasında aşağıdaki öğrenme öğretme model veya yaklaşımlarından hangisi temel alınmıştır? Sevgili arkadaşlar, paragrafı okuyunca aslında soruyu çok kolayca çözebilirsiniz. Ancak seçeneklerdeki öğretim modellerini kısaca hatırlatmak istiyorum sizlere. Hemen onları hatırlayalım, sorumuza geri dönelim. Probleme dayalı öğrenme modeli. Öğretime bir problem ile başlanır ve problem sınırlandırılır. Öğrencilere probleme şekil vermeleri ve çözümü baştan sona yönetmeleri için tam yetki verilir. Yani bütün işi öğrenci yapar. Öğrencilere performansları ve çözümleri hakkında sürekli olarak bilgi ve açıklamalarda bulunulur. Karar verme ve eleştirel düşünme gibi üst düzey düşünme becerilerini ve öğrencinin motivasyonunu geliştirir, artırır. Öğrenciler başarısız oldukları durumlar, durumlarda da öğrenme imkanına sahip olurlar. Öğrencilerin öğrenme yaşantıları ile gerçek hayat arasında bağ kurabilmesine, uygulama ile kuramsal bilgiyi birleştirebilmelerine olanak sağlar. Ve probleme dayalı öğrenme modelinin, öğretim modelinin aşamaları vardır. Bunlara ayrıca girmiyorum burada arkadaşlar. Geldik kuantum öğrenmeye. Anlamlı bilgiler oluşturmak için beyindeki tüm sinirsel ağların mümkün olduğunca kullanılmasıdır. Belirsizlik, olasılık ve bütünsellik ilkelerine dayanır. Sonuçları kesin ve net ifadeler yerine olasılıklar ile ortaya koyar. Olaylara bütüncül bir bakış ile yaklaşarak olayların birbirini etkilediğini ve birbirinden ayrılmayacağını vurgular. Pek çok farklı görüş ve araştırma kuantum öğrenmenin temelini oluşturur arkadaşlar ve çağdaş yaklaşımların prensiplerinin sentezlenmiş hali olarak görülebilir. Yani bunların bir araya getirilmiş halidir.
Bunlar örneğin N L P, beyin temelli öğrenme, çoklu zeka, bütüncül eğitim gibi. Bunlarla kuantum öğrenmeyi ilişkilendirebiliriz. Ayrıca arkadaşlar bu modelde mükemmellik vurgusu yapılır ve bunun için sekiz anahtar vardır. Bunlar bütünlük, hataların başarıya yol açması, güzel amaçla konuşma, hedefe odaklanma, kararlılık, sahiplenme, esneklik ve denge aşama, dengedir arkadaşlar. Sırada tam öğrenme modeli var. Öğretmen merkezli bir modeldir tam öğrenme. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır anlayışı hakimdir. Normal dağılım eğrisine karşı çıkar ve sola çarpık bir grafik oluşmasını ister. Yani bütün sınıfın başarılı olmasını ister. Başarı için öğrenme sınırı yüzde yetmiştir. Yani arkadaşlar sınıfın bu konuların başarılı sayılabilmesi için konuların en az yüzde yetmişini öğrenmiş olması gerekir. Bir birim öğrenilmeden diğerine geçilmez. Sevgili arkadaşlar burada grup olarak bir konu öğrenilmeden bir diğerine geçilmiyor. Programlı öğretimle karıştırmayın lütfen. Programlı öğretimde bir öğrenci öğren, bir konuyu öğrenmeden diğer konuya geçemez. Tam öğrenmede bir grup bir konuyu öğrenmeden diğer konuya geçemez. Devam edelim. Konuların küçük birimlere ayrılarak aşamalı öğretimi vardır. Öğrenme için gerekli şartlar yerine getirildiğinde, yani kaliteli bir eğitim öğretim hizmeti sunulduğunda istenen düzeyde öğrenme gerçekleşir bu modele göre. Bu modelin değişkenleri nelerdir? Üç farklı değişkeni var biliyorsunuz. Öğrenci nitelikleri ki bunlar bilişsel giriş davranışları ve duyuşsal giriş özellikleridir. İkincisi öğretim hizmetinin niteliğidir. Kaliteli bir eğitim öğretim hizmeti sunmak için pekiştirme, ipucu, dönüt düzeltme ve etkin katılımla ilgili planlamalar yapmak gerekir arkadaşlar. Üçüncüsü de öğrenme ürünleridir. Bunlar da öğrenme düzeyi, öğrenme hızı, ortaya çıkan bilişsel ve duyuşsal ürünler gibi özelliklerdir. Beyin temelli öğrenme. Bu model öğrenci merkezlidir. Öğrenmenin gerçekleşmesi için nöronlar arasında yeni bağlantıların oluşması, yani elektrokimyasal değişiklikler olması gerekir arkadaşlar. Öğrenmenin en iyi gerçek problemleri çözerek gerçekleşeceğini ileri sürer. Yani öğrenenin öğrenme yaşantılarına etkin katılımı sağlanmalıdır. Bu modele göre beyin paralel bir işlemcidir arkadaşlar. Yani beyin aynı anda onlarca yüzlerce işi gerçekleştirebilir. Ayrıca öğrenme fizyoloji ile ilgilidir. Beslenme, uyku gibi nitelikler beynin çalışmasını doğrudan etkiler. Burası önemli arkadaşlar, lütfen unutmayın. Bireyin beslenmesi, uyku düzeni, sağlık durumu, kullandığı ilaçlar, bunların hepsi beynin çalışmasını yani öğrenmeyi etkiler.
Anlamı oluşturma ve araştırma doğuştandır. Bu yaşamsal bir niteliğe sahiptir. Örüntü oluşturmada, yani öğrenme gerçekleştirmede beklentiler, ilgiler ve tutumlar gibi duygular da önemlidir. Öğrenme bilinçli ve bilinç dışı süreçleri kapsar. Son olarak programlı öğretim modeli var arkadaşlar. Bu modele göre bilgi ya da davranış küçük birimlere bölünerek ve her aşama pekiştirilerek öğrenme sağlanır. Öğretimin bireyselleştirilmesi, yani her öğrencinin kendi öğrenme hızını kendisinin ayarlaması ve hatanın en aza indirilmesi gibi iki önemli yenilik getirmiştir. Temelinde öğrencilerin kendi kendine öğrenme ilkesi vardır. Böylece her öğrenciye başarılı olma şansı tanır. Öğrenciler önceden uzmanlar ve öğretmenler tarafından hazırlanmış bir kitapla, bir araçla veya bir bilgisayarla etkileşime girerek kendi kendine öğrenir. Birey öğrenme sürecinde kendi hızına göre hareket eder, materyali okur, anlar, sorulara cevap verir ve geri bildirimlere göre hareket eder. Her öğrenciye ihtiyaç duyduğu ek öğrenme zamanı verilerek, yani bireye ek öğretim yapılarak yüksek nitelikli öğretim hizmeti sağlar. Sevgili arkadaşlar, burada tam öğrenme modeliyle bir fark var. Tam öğrenme modelinde gruba ek öğretim yapılır. Programlı öğretim modelinde bireye ek öğretim yapılır. Bu noktayı unutmayın lütfen. Bu modelin en önemli noktası her bireyin kendi hızına göre öğrenmesine hizmet etmesi ve bireysel farkları dikkate almasıdır. Yapılan düzeltmelerle yanlışlar giderilir ve hatalar en aza indirgenir. Ve arkadaşlar bu modelin programlı öğretimin ilkeleri. Küçük adımlarla kademeli ilerleme, etkin katılım, bireysel hız, anında dönüt düzeltme ve başarı. Kısaca bunu kebap olarak kodluyoruz bildiğiniz gibi. Bu açıklamalardan sonra sorumuza geri dönelim. Arkadaşlar sorumuzdaki anahtar kelimeleri hatırlatmak istiyorum. Bakın, kitabın öğrencinin kendi kendine çalışabilmesi için tasarlandığı anlaşılıyormuş. Öğrenci sunulan bilgiyi öğrenmeden yeni bilgiye geçemiyormuş. Doğru cevabı görebildiği için kendisini değerlendirebiliyormuş ve öğrencilerin öğrenme hızları birbirinden farklı olduğu için bazı öğrenciler yeni konuya geçebiliyor, bazıları aynı konuyu tekrar edebiliyorlarmış. Yani ek öğretim alabiliyorlarmış. Dikkat ederseniz programlı öğretimin, en son bahsettiğimiz programlı öğretimin özelliklerinden bahsetmiş arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Lütfen unutmayın arkadaşlar, programlı öğretimde iki yenilik vardır. Bireysel hız ve hatayı en aza indirgemektir. Burada da genellikle bunlardan bahsetmiş. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.